Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün Kim O isimli bölümümüzde Amerikalı yazar John Steinbeck'i sizlere tanıtmak istiyorum. Dün Fareler ve İnsanlar isimli bu müthiş romanını tanıtmıştım. Bugün sıra John Steinbeck'e geldi. Kanalıma abone olursanız, beğenir ve paylaşırsanız ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok sevinirim. İlginiz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. John Steinbeck Amerikalı gerçekçi yazardır. İrlanda asıllıdır. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz iki tarihinde Kaliforniya'nın Salinas şehrinde dünyaya gelmiştir. Salinas şehri Pasifik kıyısına yakın Salinas Nehri vadisi içerisinde yer almaktadır. Steinbeck yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış sekiz yılında New York'ta hayata veda etmiştir. Babası John Ernst Steinbeck okul müdürü, annesi Olive Hamilton ise öğretmendir. Steinbeck Salinas Vadisi'nde büyümüştür. Bu bölge tarım arazileri ve kırsal yaşamla iç içe olan bir bölgedir. Çocukluğu boyunca çiftlikler, işçiler ve köy yaşamını gözlemlemiştir. Bu gözlemleri eserlerinde sıkça işlemiştir. Salinas'taki yerel okullarda eğitim almıştır. Okul yıllarından itibaren yazmaya ve doğayı gözlemlemeye ilgisi olmuştur. bin dokuz yüz on dokuz yılında Stanford Üniversitesi'ne kaydolmuş, edebiyat alanında dersler almıştır. Ancak mezun olamamış, kendi yazarlık kariyerine yönelmek için okuldan ayrılmıştır. bin dokuz yüz yirmilerde kısa hikayeler ve gazetecilikle başladığı yazarlık hayatını bin dokuz yüz otuzlarda romanlarla devam etmiştir. İlk romanı Altın Kupa bin dokuz yüz yirmi dokuzda yayımlanmıştır. İngiliz sömürgeci Henry Morgan'ın hayatını konu almaktadır. Asıl ününü bin dokuz yüz otuzların ortasında kazanmıştır. bin dokuz yüz otuz yedide Fareler ve İnsanlar yayımlanmış ve kısa sürede klasikler arasındaki yerini almıştır. bin dokuz yüz otuz dokuzda Gazap Üzümleriyle Pulitzer ödülünü kazanmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan göç-, göçmen işçilerin yaşam öykülerini anlatmıştır. Hayatı boyunca çok seyahat etmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin çeşitli bölgelerini gezmiş ve insan yaşamlarını gözlemlemiştir. bin dokuz yüz kırklarda Meksika'ya ve Güney Amerika'ya gitmiştir. bin dokuz yüz altmışlarda Sovyetler Birliği'nde kapsayan dünya turuna çıkmıştır. Gençlik döneminde çiftliklerde ve tarım işleri, işlerinde çalışmıştır. Özellikle Salinas Vadisi'nde tarım işçileriyle iç içe olarak çalışmıştır. Üç kez evlenmiş, Carol Henning ile bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırk bir yıllar arasında, Glyndon Kanger ile bin dokuz yüz kırk üç kırk sekiz yılları arasında, Elsin Scott ile bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış sekiz yani ölümüne kadar evli kalmıştır. bin dokuz yüz kırkta Gazap Üzümleriyle Pulitzer Ödülünü kazanmıştır. bin dokuz yüz altmış iki yılında Nobel Edebiyat Ödülünü insanlık durumunu ele alan etkileyici romanlarından dolayı almıştır. Steinbeck, Amerikan Rüyası yani bireysel özgürlük, sosyoekonomik refah, kendi hayatını şekillendirme gibi unsurlar içeren Amerikan rüyasını, yoksulluğu, göç, işçi sınıfı sorunları gibi temaları işlemekle tanınmaktadır. Eserlerinde realizm ve toplumsal eleştiri ön plandadır. En bilinen eserleri Fareler ve İnsanlar, Gazap Üzümleri, Cennetin Doğusu ve İnci'dir. Bunun yanı sıra Altın Kupa'dan bahsettim. Cennet Çayırları, Bilinmeyen Bir Tanrı'ya, Bitmeyen Kavga, Ay Batarken, Sardalye Sokağı, Tatlı Perşembe, Yüreklerimizin Kışı gibi romanları, Uzun Vadi gibi öykü kitabı ve gezi, seyahat notlarını içeren kitapları yer almaktadır. Ele aldığı temalara da bakacak olursak, toplumsal eleştiri, yoksulluk, göç, işçi hakları, ekonomik eşitsizlik, doğa ve insan, insan-doğa ilişkisi, doğa koşullarının yaşam üzerindeki etkisi, dostluk ve insanlık, sadakat ve dostluk temalarını ele almıştır. Üslup, üslubu çok basit dostlarım ama etkili bir dil kullanmıştır. Karakterleri hem gerçekçi hem de çok güçlüdür. Sosyal çevreyi ve bireyin iç dünyasını güçlü bir şekilde betimlemiştir. Amerikan edebiyatında sosyal realizm ve işçi sınıfı romanları denince akla ilk gelen isimlerdendir. Günümüzde eserleri hem edebiyat derslerinde hem de toplumsal tartışmalarda sıkça referans, referans alınmaktadır. Steinbeck'i okuyarak Amerikan toplumunun ve insanların hayatta kalma mücadelesini daha iyi kavrama imkanı bulabiliriz. Empati kavramına vurgu yaparak başkalarının yaşam deneyimlerini derinden hissetmeyi öğretir insana. Eserlerinde Amerikan rüyasının gerçekçi ve ulaşılmaz yanlarını ortaya koyar. Dili sadedir ama çok etkilidir. Romanlarının içinde gibisinizdir adeta. Kolay okunur ancak derin anlamlar taşır. Bu da onu edebiyat meraklıları için ideal bir yazar haline getirir. Sosyoekonomik koşulları ele alarak insanı sorunlara, insani sorunlara kayıtsız kalmamıştır. Büyük buhran, göç, tarım işçilerinin sorunları, sosyal adaletsizlik, savaş gibi konular onun romanlarında kendisine yer bulmaktadır. Dostluk, aile, hayaller, umut, mücadele gibi evrensel temaları da ele almıştır. Bugün dostlarım dünya edebiyatının önemli isimlerinden Pulitzer ödüllü, aynı zamanda Nobel Edebiyat Ödülü sahibi John Steinbeck'i sizlere tanıtmak istedim. Önümüzdeki günlerde yeni yazarlarda, yeni şairlerde, filozoflarda, bilim insanlarında, ressamlarda, müzisyenlerde yelpaze geniş dostlarım. Ne kadar böyle rastladığım isim varsa hepsini sizlerle paylaşmak istiyorum. Öyle olunca da bilimden sanata, kültür, kültürden edebiyata bir şeyler üretmiş her insan bizim videolarımızın içeriğine konu olabilir. Yeter ki insanlık adına, dünya adına güzel işler yapmış olsunlar. Ben hani farkındaysanız çevirmenleri de işin içine dahil ettim. Çünkü onlar da e, bu kitapların bize kazandırılmasında, dünya edebiyatını tanımamızda, okumamızda büyük katkıları, emekleri var. Belki önümüzdeki aylarda editörleri de işin içine katabilirim. Hani zamanla şimdi çok da e, geniş tutmak istemiyorum. Zaten yazarlar, şairler, bilim insanları, çok filozoflar, çok fazla isim var. Ama bazen böyle aradan dikkatimi çeken isimler olursa onları da dahil etmek istiyorum. Edebiyatla kalın, umutla kalın, hoşça kalın, mutlulukla kalın.